CHP eski milletvekili Abdüllatif Şener partisinden istifa ettiğini açıkladı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermediğini de belirtti. İlk turda Sinan Oğan'a oy verdim, ikinci turda geçersiz oy kullandım. Milletvekili seçiminde oy vermedim dedi.
Çok özür dilerim. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmaya devam edecek misiniz yoksa istifa etmeyi hiç düşünüyor musunuz?
Ben istifa ettim zaten.
14 Mayıs'tan önce mi?
Yok, 14 Mayıs'tan önce değil. 14 Mayıs sonuçlarından sonra istifa ettim.
14 Mayıs sonuçlarından sonra istifa ettiniz.
Ben birinci turda Sinan Oğan'a oy verdim.
Sinan, ha orada da Kılıçdaroğlu'na vermediniz.
Bir dakika, siz Cumhuriyet Halk Partili olarak Sinan Oğan'a mı oy verdiniz?
İkinci istifa ettiğimi söyledim. İkinci turda ise geçersiz oy attım. Değil bu söylediklerini.
Meclis seçimlerinde kime oy verdiniz?
Hangi meclis seçimleri?
14 Nisan'da.
14 Mayıs'ta.
İşte 14 Mayıs'ta.
Vermedim.
Orada da vermediniz.
Hayır.
Asgari ücrette zam pazarlığı sürmekte ve önümüzdeki hafta nihai sonuca ulaşılacak gibi gözüküyor. İlk toplantı 12 Haziran Salı günü gerçekleştirilmişti. Asgari ücret netleşecek. Şu ana kadar zam konuşulmadı, oran konuşulmadı ama netleşecek. Peki bu kalem nelere yansıyor? Onlara bakalım.
Bu borçlanmalarla emeklilik planlaması yapanların elini hızlı tutmaları, çabuk tutmalarını öneriyoruz.
Çünkü asgari ücretin yükselmesi maliyetlerin de yükselmesi demek.
Milyonlarca çalışanın beklediği asgari ücrete ara zam toplantısı 13 Haziran'da gerçekleştirildi. Asgari Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısı ise 19 Haziran'da gerçekleştirilecek.
İlk toplantıda oran konuşulmadı. Ancak şimdiden olası senaryolar gündemde.
Önümüzdeki toplantıda 3 tane 4 tane senaryo var esasında ama biz genelde 3 senaryo üzerinde duruyoruz. 4. senaryoyu biraz döviz kurlarındaki hareketlilikten dolayı revize etmiş durumdayız. Şimdi birinci senaryomuzda nedir oran? %23 seviyesinde bir oranı tahmin ediyoruz senaryo olarak. İkinci senaryomuzda %30 seviyesinde bir oran. Üçüncü senaryomuzda da %35 seviyesinde bir oran.
Ancak asgari ücrete yapılacak zam hizmet borçlanmalarına da yansıyacak.
Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan askerlik borçlanmaları, doğum borçlanmaları ve yurt dışı borçlanmaları başta olmak üzere her türlü hizmet bedelinin ise maliyeti artmakta.
Ben size hemen kısaca bir örnek vereyim. Doğum borçlanması 100 liraydı. Eğer %23 gelirse 126'ya çıkmış olacak. Esas burada en önemli husus yurt dışı borçlanması 150 liraydı, 178'e çıkmış olacak. Eğer bu oran yukarıya çekildiğinde %35'e geldiğinde 150 lira 212 liraya yükselmiş olacak. Doğum borçlanması da 100 liradan 151 liraya çıkmış olacak.
Peki Sosyal Güvenlik Kurumu'na borcu olan vatandaşlar zam gelmeden ne yapmalı? Uzmanlardan uyarılar var.
3 Temmuz tarihi mesai bitimine kadar doğum borçlanması, askerlik borçlanması ve yurt dışı borçlanması yapacak olanlar mutlaka yapmalılar.
Uzmanlar doğru söylemiş. Yatırsınlar. Yani günden güne her şey artıyor.